Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşler, bu serinin üçüncü videosu oluyor bu. Burada da Allah Azze ve Celle'nin bizlere Subhanahu ve Teala cihadı farz kılması, mazlumların yardımlarına yetişmemiz için bir mücadele göstermemiz gerektiğini öğrettikten sonra bize bir de metot ve usul öğretiyor. Ve bizim psikolojik dünyamızı kuvvetlendiriyor ve güçlendiriyor. Ve buyuruyor ki Cenab-ı Hak Ali İmran suresinin yüz otuz beş numaralı ayet-i kerimesinde وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer iman ediyorsanız, müminlerseniz mutlaka ve mutlaka üstün olacak olan sizsiniz. Dikkat edin kardeşler, bugün yeryüzünde bu ayeti kerimeyi almış anlamış, bu ayeti kerimenin gereğini yapan müminler ne kadarsa ve kainatın neresindeyse o müminler bu ayet-i kerimeden dolayı hiçbir zaman gevşeklik göstermiyorlar. وَلَا تَهِنُوا, gevşeklik göstermeyin. وَلَا تَحْزَنُوا, hüzünlenmeyin. Yok, hüzün yok. İslam'da hüzün yok. Gevşeklik göstermek yok. Ve bu ayeti kerimeyle Rabbimiz psikolojik olarak ümmeti Muhammed'i destekliyor. Kullarını destekliyor. Ve yine Enfal suresinin altmış numaralı ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Cenab-ı Hak, yine psikolojik destek ve aynı zamanda müminlere usul ve esası öğreten ayet-i kerime. Estaizu billah ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayl hayli turhibune bihi aduvallahi ve aduvvekum. Ve a'iddu lehum, onlara hazırlayın. Neyi? Mestata'tum, gücünüzün yettiği kadar, min kuvvetin, güç hazırlayın. Neden güç ya Rabbi? Hangi şeyden ya Rabbi? Min ribatil hayli, efendim ee, atlardan. Yani hayl at demek ama bugün uçak diyebiliriz, top diyebiliriz, helikopter diyebiliriz. İlahirihi. Niçin ya Rabbi? Turhibune bihi aduvallahi ve aduvvekum. Allah'ın düşmanları ve sizin düşmanlarınızı bu yolla korkutasınız diye. Ve âkharîne min dûnihim, ve bir de bunların dışında sizin bilmediğiniz, görmediğiniz, efendim, la ta'lemûne la ta'lemûnehum Allahu ya'lemuhum, sizin bilmediğiniz ama Allah'ın bildiği düşmanları da korkutasınız.
وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda her neyi infak ederseniz يُوَفَّ اِلَيْكُمْ وَاَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. O size tas tamam olarak verilir ve siz zulmedilmezsiniz. Peki cihad, cihat ayet-i kerimesi ile infakın ne alakası var kardeşler? Cihat ayet-i kerimesinin infakla ne alakası var? Çok alakası var. Kardeşler, İslam'da üç zümre olmadan İslam'ın yeryüzüne hakim olması mümkün değildir. Kafirleri korkutmamız mümkün değildir. Bu üç zümrenin bir tanesi alimlerdir. El-alimun. İkincisi mücahitlerdir. El-mücahidun. Üçüncüsü de infak ehlidir. El-münfikun. İnfak edenler. Bu üç zümre olmadan, gerçekleşmeden, yan yana gelmeden güç ve kuvvetin oluşması mümkün değildir. Neden? Basamak basamak gidelim. İnfak eden müminler olacak, mallarını ortaya koyacaklar. O konulan malla mücahitlerin atları, topları, tüfekleri, silahları alınacak. O infak edilen malla alimlerin geçimleri sağlanıp onların ilimle iştigal etmesi gerçekleşecek. Alim yeryüzünde oluştuğu zaman o alimler mücahitleri, aynı zamanda da infak eden müminleri ilmi olarak donatacaklar. Gördünüz mü? Ağ nasıl kendi içerisinde oluşuyor? Kendi içerisinde bu üç zümre oluştuğu zaman Allah'ın izni ve yardımıyla, Allah'ın takdiriyle yeryüzünde Allah'ın dininin gerçekleşeceğini, Allah'ın dininin yeryüzüne hakim kılınacağını anlarız değerli kardeşlerim.